Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle gıda mühendisliği mesleğini derinlemesine inceleyeceğiz. Eğer siz de gıda sektöründe kariyer yapmayı düşünüyorsanız bu video tam size göre. Gıda mühendisliği, yediğimiz ve içtiğimiz her şeyin arkasındaki bilimi ve teknolojiyi kapsayan muhteşem bir meslek. Peki, nasıl gıda mühendisi olunur? Öncelikle üniversite sınavında sayısal bölümden yeterli puanı alarak bir gıda mühendisliği bölümüne yerleşmeniz gerekiyor. 4 yıllık eğitim sürecinde kimya, mikrobiyoloji, gıda teknolojisi gibi temel dersler alacaksınız. Mesleğin en heyecan verici yanlarından biri, laboratuvar çalışmalarında yeni ürünler geliştirmek. Düşünsenize, market raflarında gördüğünüz o lezzetli ürünlerin formülasyonunu siz oluşturuyorsunuz. Ayrıca gıda güvenliği konusunda toplum sağlığına doğrudan katkı sağlıyorsunuz. Tabii her mesleğin olduğu gibi gıda mühendisliğinin de zorlukları var. Uzun mesai saatleri, vardiyalı çalışma düzeni ve sürekli dikkat gerektiren kalite kontrol süreçleri bunlardan bazıları. Ancak mesleğin sunduğu avantajlar bu zorlukları fazlasıyla dengeliyor. İş imkanları açısından oldukça geniş bir yelpazeye sahip. Gıda fabrikalarından ARGE merkezlerine, kalite kontrol laboratuvarlarından devlet kurumlarına kadar birçok alanda çalışabilirsiniz. Üstelik gıda sektörü sürekli büyüyen ve gelişen bir alan olduğu için iş güvencesi oldukça yüksek. Mesleğin en tatmin edici yönlerinden biri de inovasyon yapma fırsatı. Örneğin, daha sağlıklı atıştırmalıklar veya özel beslenme ihtiyaçlarına yönelik ürünler geliştirebilirsiniz. Bu da topluma doğrudan fayda sağlamanın gururunu yaşamanızı sağlıyor. Gıda mühendisliğinde başarılı olmak için analitik düşünme yeteneği, detaylara özen gösterme ve takım çalışmasına yatkınlık çok önemli. Ayrıca sürekli kendini geliştirme ve yeni teknolojileri takip etme gerekliliği de var. Mesleğin maddi getirisi de oldukça tatmin edici. Özellikle deneyim kazandıkça ve uzmanlık alanınızı geliştirdikçe kariyer basamaklarını hızla tırmanabilirsiniz. Yönetici pozisyonlarına yükselme imkanı da cabası. Eğer siz de bilimi seviyorsanız, yenilikçi düşünmeyi önemsiyorsanız ve insanların sağlıklı beslenmesine katkıda bulunmak istiyorsanız, gıda mühendisliği tam size göre bir meslek olabilir. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriği faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.